Merhabalar sevgili değerli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili ikizler, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aralık ayı burç yorumunuz için kahve falı paylaşacağım. Sonrasında videonun en sonunda dilek açılımı için bir kart seçtireceğim sizlere. Hemen bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Ben hemen kartlarımı karıp hazırda bulunmasını isteyeceğim. Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizin için. Emeğe saygı duyduğunuz sürece burada olmaya devam edeceğim. Bunları şöyle aldım. Şimdi birazdan falınıza bakacağız. Bakalım Aralık ayı sizlere ne vaat ediyor sevgili ikizler. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar fincanınızı kaldırmadan önce dikkatimi çeken bir görüntü var. Burada kocaman bir kanarya, bir kuş görüyorum kocaman. Aslında uzun süredir ertelediğiniz ya da size gelmesini beklediğiniz bir haber hep ertelenmiş. Yavaş, biraz yavaştan ilerliyor gibi. Bununla alakalı çok fazla dua ettiğinizi hissediyorum. Aralık ayının ikinci haftasına doğru beklediğiniz bu haber neyse olumlu bir şekilde gelişecek ve size gelecek. Bu haberden sonra aslında adım atma enerjisi içinde olacaksınız. Sizin de bir adım atmanız gerekecek bu haberden sonra. Yani yeni bir girişimde bulunacaksınız diye hissediyorum. Burada koca bir kafa var. Size sıkıntı yaratan birisi ya da birileri var belli ki. Yani içinizde böyle o kadar çok düşünüyorsunuz ki hani kendinize yazık ediyorsunuz. Düşünüyorsunuz, kafanızda kuruyorsunuz. Hani sürekli böyle insanların acaba ne der? Acaba o benim hakkımda ne konuştu? Ya böyle bir şüpheci olmuşsunuz, anlatabiliyor muyum? Bu durumdan bir an önce kurtulmanız, çıkmanız gerekiyor sizin. Özellikle isminde E harfi olan bir kadın dikkatimi çekti. Bu kadın evet biraz fitne fesat bir kadın. Gözleri çok kötü bakıyor. Onunla aynı ortamda bulunmak zorunda değilsiniz ama mecburen bulunmak zorundaysanız hiç o yokmuş gibi davranabilirsiniz. Bu da benden size nacizane küçük bir tavsiye yani, uyarı yani. Onun haricinde hemen açalım bakalım. Şöyle gösteriyorum. Bakın görüyor musunuz? Kafanızda bir takım durumlar, bir takım düşünceler. Özellikle parayla ilgili. Biraz düşünce içine gireceksiniz Aralık ayında. Bir takım borçlar ve ödemeler ve bankayla ilgili bir takım sorunlar gündemde olabilir. Ödemeleriniz, kredi kartlarınız, vergileriniz, hukuksal davalar, bu konulara biraz ağırlık verebileceğiniz gündemde aslında. Uzun süredir mesela bir borcunuz varsa ve sürekli hani ödüyorsunuz, bir yenisi ekleniyor, ödüyorsunuz bir yenisi ekliyor. Bunu kökten kapattırma gibi bir durum içine girebilirsiniz diye düşünüyorum. Hani taksitlendirip artık bundan kurtulmak isteyebilirsiniz diye düşünüyorum. Kredi kartı kullanmak istemeyebilirsiniz. Özellikle Bir vergi borcunuz varsa arabanızla ilgili ya da evinizle ilgili hani unutmuş olabilirsiniz. Bir araştırın bakalım. Bununla alakalı bir konu çıkacak mı önünüze? Böyle kocaman bir bahçedesiniz. Yemyeşil arkadaşlar. Bu dönem tuttuğunuz altın olacak. Böyle para konusunda biraz kaygılı olabilirsiniz. Ama bu aralığın 15'inden sonra bitecek. Bitme noktasına gelecek yani. Sıkıntılarınızda azalma yaşayacaksınız. Küs kaldığınız ya da sizin hiçbir şey yapmadığınız ama kendi kendine size alınganlık yapan bir kişi sizden özür dileyip sizinle tekrar konuşmak isteyebilir. Aranızda bir barışma olabilir arkadaşlar. Böyle bir gündem hissediyorum Aralık ayında özellikle. Arkadaş çevreniz değişiyor. Bir kere en dikkatli baktığımda görebildiğim o. Bir takım yanlış kişilerle arkadaşlık kurmuşsunuz. Ve bu kişilerin gerçekten menfaatçi ve maske taktıklarını anlayabileceğiniz bir zaman olacak sizin için. Çok değil. En geç bir hafta içinde bir takım arkadaşlarınızın ne niyeti olduğunu anlayacaksınız. O yüzden onlarla aranıza koca bir mesafe koyacağınızı da çok net söyleyebilirim. İsminde N harfi olan bir erkek sizden özür dileyebilir. Size yapmış olduğu büyük bir haksızlık var ve bununla alakalı büyük bir pişmanlık yaşıyor. Aralığın 12'sine doğru özür dileyecek, affet beni diyebilir, şans isteyebilir. Özellikle ikizler kadınları, aklınızdaki erkek ya da ayrıldığınız kişi olabilir. Bir çapa dikkatimi çekti. Çok güçlenebileceğiniz, böyle kimseye ihtiyacınızın olmadığı bir dönem aslında. Aralık ayında hiç kimseden hiçbir şey beklenti içine girmeyeceksiniz. Çünkü ben sizi anlıyorum. Bir beklenti içine giriyorsunuz ve sonrası hayal kırıklığı. O yüzden kimseden bir beklenti içine girmeden tek başınıza bir şeylerin başından üstesinden kalkabileceksiniz. Bir bebek haberi var hanenizde. Bir çatı görüyorum yani. Özellikle uzun süredir bebeği olmayan bir kişi, bir kadın hamile olduğunu öğrenebilir ve bu haberi ilk size arayıp söyleyecek. Şaşıracak. Tepkisi ağlayacak yani bir anda onun yanına gideceğinizi görüyorum burada. Özellikle ilişkilere biraz ağırlık verelim. İlişkiler çalkantılı olabilir. Yani aslında eğer ağzınıza sahip çıkmaz, küçücük şeyleri problem haline getirirseniz büyük kavgalar sizi bekliyor olur ve bir takım bitişler gerçekleşebilir 7 Aralık'a kadar arkadaşlar. Haberiniz olsun. 7 Aralık sonrası rahat enerjiler ama şu anda mesela partneriniz ya da eşinizle ilgili beğenmediğiniz bir durum, değiştirmesi gereken bir şey olabilir kendiyle ilgili ya da size anlatamadığı bir konu. Belki de şüphe uyandırıyor sizde ama çok büyük böyle gizlediği bir şey değil. Kendi içinde yaşadığı durumlar var ve bunları halletmeye çalışıyor.
Sizi üzmemek adına küçük beyaz yalanlar söylüyor olabilir. Belki bu yalanlar ortaya çıkabilir. Bununla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Bu kişi sanki bir şeylerden memnun değil ya da özellikle evliyseniz eş ailesiyle alakalı bir takım konular gündemde olabilir. Bu konulara kafayı çok takıp partnerinizden, eşinizden çıkarıyor olabilirsiniz hıncınızı. Mutsuzluğunuzu kimse gölgelemesin arkadaşlar. Kapınızı kapattığınız zaman evde kaç kişisiniz? Buna odaklanmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Onun haricinde bekar olanlar aşkla ilgili. Kalbinize bir söz vermişsiniz, tövbe etmişsiniz büyük ihtimal. Aralık sonu gibi yeni bir kişiyle tanışacaksınız ama aslında arkadaş olarak başlayacaksınız. Hiç ummadığınız anda bu kişiden hoşlandığınızı fark edebilirsiniz. Yani kalbiniz çok böyle onu görünce heyecanlanacak. Ne hissettiğinizi bilemeyeceksiniz. Çok tuhaf gelecek. Uzun zaman sonra belki ilk defa aşık olacaksınız. Özellikle anne baba sağlık durumları söz konusu olacak Aralık ayında. Onları biraz ihmal ettiyseniz biraz onlara ağırlık verebileceğiniz durumlar söz konusu olacak. Anne ya da babanız sağlık problemleri yaşıyor olabilir. Onlarla ilgileneceksiniz. Rutin kontroller. Hep siz onların yanında olacaksınız. Bir de babanız varsa babanızın para durumları, kredi durumları ya da emeklilik durumları biraz sizi koşturabilir, hani koşturtabilir. Böyle onunla birlikte sürekli bir yerlere gidip geleceksiniz. Sürekli yani. Bir imzalık bir durumunuz olacak sizin. Elinizde gördüğüm bir belge imza gerektiren bir işiniz olacak sizin. 3-4 tane yolunuz var bu hafta içinde. Özellikle hafta sonu bir takım grup arkadaşlarınızla birlikte bir gezi planı organize etmiş, oraya gidecek olabilirsiniz. Yolunuz açık görünüyor. Ama özellikle aileniz bir konuda size bir tepki gösterebilir. Bir konuda biraz sert, ani çıkışlardan kaçınmanızı öneririm size. Kocaman bir balık. Bakın çok fırsatlı, çok şanslı, çok kısmetli bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Ani patlamalardan kaçının çünkü biraz öfkeli ve gergin hissettim sizi. Bu şu an anlık bir geçiş dönemindesiniz. Bunu elbette ki atlatacaksınız. Haberiniz olsun. Özellikle bebeği olanlar çocuğunuza bir doğum günü kutlaması yapacak olabilirsiniz. Onun telaşında olabilirsiniz. Şayet çocuğunuz 15-20 yaşlar arasındaysa okul hayatıyla ilgili bir takım maddi beklenti içine girebilir. Bunu karşılamakta zorlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Sanki kredi çekeyim, hani yardımcı olayım. Bir elinizi taşın altına koymanız gerekebilir. Böyle bir durum hissediyorum açıkçası.
Dedikodulardan olabildiğince uzak durun. Önümüzdeki 15 gün boyunca olduğunuz ortamlarda dedikodu oluyorsa bence karışmayın, başınıza kalmasın sevgili ikizler. Şimdi 1'den 3'e kadar bir kart seçmenizi istiyorum. Kartlarımı karmıştım. Tuttuğunuz dileği tuttuğunuz sayıya bağlayın lütfen. Herhalde seçiminizi yaptınız. Bir numarayı seçenler. Yeniden doğuş. Yeni bir hayat, yeni bir başlangıç. Her şeye sıfırdan başlamak ve en büyük durum ne biliyor musunuz? Değişme enerjisi içinde olacaksınız. Sekizli geçen bir süre içinde dileğiniz gerçekleşecek. Geçmişinizi tamamen kapatıyorsunuz ve gerçekten geçmişi her yere götürmeniz sizi bitkin düşürdü. Bunu fark edeceksiniz ve ayağa öyle bir kalkacaksınız ki küllerinizden yeniden doğacaksınız. 2 numarayı seçenler. Her şeyden vazgeçeceksiniz. Ondan, geçmişinizden, her şeyi yakıp yıkma isteği içindesiniz. Öfkelisiniz, kinlisiniz birilerine karşı. Değer verdiniz, ilgi gösterdiniz, karşılığını alamadınız. İşte şimdi koca bir mesafe koyma zamanı o kişilerle aranıza. Dileğiniz ikili geçen bir süre içinde gerçekleşecek. Üçü seçen arkadaşlarım. Partneriniz ya da eşinizle bir ayrılık kararı almanız, aranıza soğukluk girmesi, bir takım üçüncü kişilerin aranıza girmesi, dahil olması, sona yaklaşmak, terk etmek veya terk edilmek. Bu durumlar gündeminizde olabilir 3 numarayı tutanlar ama dileğiniz biraz uzayacak. Yani dileğinizin olma vakti şu anda değil, biraz daha dua etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Çok büyük bir negatif etki var üzerinizde. Öncelikle bu durumdan bir kurtulun, bir temizlenin derim sizlere 3 numara. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bugünkü burç yorumumuz böyleydi. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Sizleri çok çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım memnun kalmışsınızdır. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.